Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün Britanya gündemindeki önemli gelişmelere hep birlikte göz atıyoruz. Takvimler 6 Eylül 2025'i gösteriyor. İşte güncel haberler. BBC kaynaklı haberlerle başlayalım. Angela Rayner, Hove'daki bir dairenin vergilendirilmesi konusunda etik kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle istifa etti. Bu istifanın ardından Başbakan Keir Starmer, kabinesinde büyük bir değişiklik yaparak David Lammy'i Başbakan yardımcılığı görevine atadı ve diğer çeşitli üst düzey pozisyonlarda da değişiklikler yaptı. Bu adımlar Labour Partisi içindeki gerginlikleri yatıştırmayı hedefliyor ancak partinin itibarı üzerindeki etkileri henüz netleşmiş değil. Londra'da düzenlenen Reform Konferansı'nda Nigel Farage, olası erken seçimlere hazır olunması gerektiğini söyledi. Farage, özellikle hükümetin göç krizindeki başarısızlıklarını eleştirerek 2 hafta içinde tekneleri durdurma sözü verdi. Siyasi sahnede Farage'ın bu erken seçim söylemi önümüzdeki dönemde daha fazla gündemde olacak gibi görünüyor. Birleşik Krallık'ta yas havası. Kent Düşesi 92 yaşında hayatını kaybetti. Kendisi Wimbledon'da ödül törenleri düzenlemesiyle bilinse de aynı zamanda Hull'da müzik öğretmeni olarak da toplum hizmetleri yürütmüş bir isimdi. Britanya halkı onu hem geleneksel bir figür hem de toplumla iç içe olan bir birey olarak hatırlıyor. Britanya'yı sarsan uluslararası bir trajediye gelecek olursak, Lizbon'da gerçekleşen bir kazada 3 Britanya vatandaşının yaşamını yitirdiği doğrulandı. Kazada toplam 16 kişi hayatını kaybetti. Britanya makamları olayla ilgili daha fazla bilgi almak ve ailelere destek sağlamak için Portekiz hükümetiyle işbirliği yapıyor. Guardian gazetesi ise pazar akşamı gerçekleşecek nadir bir doğa olayını gündeme taşıdı. Britanya'dan da izlenebilecek kanlı ay tutulması, dünyanın gölgesi ayın yüzeyini kararttığında ayın koyu kırmızı bir tona bürünmesine neden olacak. Bu tür bir olayın son kez 2022'de gerçekleştiğini hatırlatmakta fayda var. Bir diğer Guardian haberi ise İngiltere'nin Gazze'deki insanlık dışı durumlara karşı sorumluluklarını yerine getirmediği iddiasıyla ilgili. Londra'da düzenlenen Bağımsız Gaza Mahkemesi, Birleşik Krallık hükümetinin İsrail'in eylemlerini durdurma konusundaki yasal yükümlülüklerini ihlal ettiğini ortaya koyan tanıklıklara yer verdi. Bu konuda hem hukuki reform talepleri hem de uluslararası hukuk bağlamındaki ihlaller tartışılıyor. Bugünlük Birleşik Krallık gündemini burada noktalıyoruz. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye. Hoşça kalın.
Fason Radyo.